Merhaba arklar. Mutlu başladım diye güzel bir video zannetmeyin. Çünkü cringe TikTok izliyorum. Videonun ne olduğunu açıkladığıma göre son bir isteğim var. Lütfen videoya like atmayın. Hadi videoya geçelim. Bu videoda yaptığınız çok anormal. Ama neyse, diğer videoya geçelim.
Here comes the bride, all dressed in white. Mascara's running down her face. Here comes the bride, holding a knife, but she ain't cutting her cake.
O bıçak eline nasıl ışınlandı?
Merak edenler videoyu o kısmı alıp izleyebilir. Neyse, diğer videoya geçelim.
Three reasons to why me and Deku are very much alike. Reason one, we both hate Uraraka. Reason two, we both are gay. Reason three, we both are very, very, very clumsy.
Bu videonun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Ama kız deli olabilir. Ama burada ne yaşanıyor bilmiyorum. Bu videoyu geçelim. O bebek az önce babasından süt mü içmeye çalıştı? Arklar, ben artık videoya devam edemem. Bu çok iğrenç. O yüzden bay bay.